Merhaba, bu derin dalışta elimizde Demet Kurt Güngör'ün Dünyanın Tenine Dokunuş kitabı var. Yani bir gezginin binbir anısı.
Evet, çok güzel bir kaynak. Yazarın Türkiye'nin e, farklı yerlerine yaptığı yolculukları anlatıyor.
Aynen, ama sadece gezi notları değil. Daha çok kişisel izlenimler, tarih, mitoloji, hepsi iç içe geçmiş, samimi bir gezi günlüğü gibi aslında.
Kesinlikle. O mekanların dokusuyla kurduğu bağı çok güzel aktarıyor.
Amacımız da biraz bu. Yani bu deneyimlerden süzülenleri sana aktarmak. Belki şu soruyu da birlikte düşünürüz. Bir yerle fiziksel olarak bağ kurmak, yani ona dokunmak, dünyaya ve hatta kendimize bakışımızı nasıl değiştiriyor acaba?
Güzel soru. Hadi o zaman başlayalım. Yazarın kendini turist değil de gezgin olarak görmesi bence önemli bir nokta.
Evet, o ayrımı yapıyor.
Dünyayı da hani kırk kapılı, yedi odalı bir han gibi görüyor. Her yolculuk yeni bir kapı aralıyor sanki.
Çok şiirsel bir benzetme.
Ve geç başladığını söylese de e, Yuhua'dan alıntı yapıyor. Yavaş kanat çırpan kuş erken uçmaya başlamalı. Bu tutkusunu gösteriyor bence.
Yani sadece yer görmek değil amaç, bir anlam arayışı var işin içinde.
Tam olarak öyle.
Bu gezgin bakışı şeyde de kendini gösteriyor. Hani sıradan detaylarda bile farklı anlamlar buluyor ya.
Evet, mesela baharatlar konusu, Doğu ve Batı kültürlerindeki farklı anlamları.
Ha evet, doğuda arzu, batıda zenginlik simgesi olması gibi. Bu tür gözlemleri çok ilginç. Aslında seyahatin bize bu kültürel kodları okuma becerisi kazandırdığını gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle sadece bakmak yetmiyor, görmek, anlamlandırmak gerekiyor.
Bu da belki senin, yani dinleyicimizin gündelik hayattaki şeylere farklı bir gözle bakmanı sağlayabilir, kim bilir.
Tabii ki ve bu anlamlandırma çabası bence en çok yazarın doğayla, mekanlarla kurduğu fiziksel temasla ortaya çıkıyor.
Hasan Dağı tırmanışı mesela, müthiş bir anlatım var orada.
Evet evet, dokuz bin yıl önce Çatalhöyük duvarlarına çizilmiş o volkanik dağ. Oraya tırmanmak sadece spor değil onun için.
Gece vakti, kafa lambalarıyla ilerleyiş, ateş böcekleri gibi olduk diyor.
O yorgunluk, sonra zirvedeki o his, bulutlarla dans etmek gibi diyor. Bir de Ruhi Su türküsüyle kurduğu bağ var. Hem coşkuyu hem zorluğu hissettiriyor.
Mekanla sadece gözle değil, resmen tüm bedeniyle bir diyalog kuruyor.
Aynen öyle. Ve bu fiziksel mücadelenin ötesinde, yani o dağa, toprağa karşı hissettiği derin bir saygı var sanki.
Evet, sadece tırmanmıyor, adeta o mekanın ruhuna dokunuyor.
Çok doğru. İşte o dünyanın tenine dokunuş ifadesi tam burada cuk oturuyor.
Sadece fiziksel değil ama bu dokunuş, değil mi? Tarihle, mitolojiyle de besleniyor.
Elbette Hasan Dağı'ndaki o yerel inanış, dağın koruyucusu Yizimpir ruhu. Bundan bahsediyor mesela.
Hı hı.
Ya da Frigya vadilerinde yürürken söylediği o söz, beni nerede bulacağımı bilmeden merakla yürüyorum.
Çok etkileyici. Yani dışarıyı keşfederken aslında kendini arıyor bir yandan da.
E, aynen öyle. Seyahat, belirsizliğin içinde kendini bulma süreci gibi onun için.
Yazarın bir de kimya ve sosyoloji eğitimi almış bir öğretmen olması var. Bu da sanırım gözlemlerine farklı bir katman ekliyor.
Kesinlikle. Hem analitik bakabiliyor hem de işin toplumsal boyutunu görebiliyor.
Kendini Evliya Çelebi'ye ya da Strabon'a benzetmesi de boşuna değil o zaman. Bu sadece bir heves değil, bilinçli bir keşf arzusu.
Evet, yerlerin ruhunu anlamaya çalışırken insanın üzerindeki etkilerini de sorguluyor. Bu farklı disiplinlerden gelen bakış açısı manzarayı değil, manzaranın arkasındaki hikayeyi görmesini sağlıyor.
Bu da okura, yani sana çok daha zengin bir deneyim sunuyor tabii.
Hı hı.
Peki tüm bunların anlamı ne o zaman? Bu derin dalış bize ne söylüyor? Sanırım en net cevap yine yazarın kendi sözlerinde gizli.
Hangisi?
Ben zamanı değiştiremesem de o beni değiştirdi diyor ya, işte bu.
Çok doğru. Seyahat dediğin kilometreleri aşmak değil sadece. Yolda dönüşmek demek.
Gezginin heybesi anılarla, hikayelerle doluyor ve o heybe gerçekten de dipsiz.
Ve bu dönüşüm genelde konfor alanının dışına çıkınca başlıyor, değil mi? Yazarın o kentin tel örgülerinden kaçarak doğada, hatta bazen zorlu koşullarda bulduğu yenilenme hissi.
Toprağı koklayan canlı kalır diyor bir de, çok güçlü bir ifade.
Evet, bu da akla şu soruyu getiriyor aslında. Senin için dünyanın tenine dokunmak ne demek olabilir?
Hmm.
Yani kendi rutininden sıyrılıp illa bir dağa tırmanman gerekmiyor ama farklı bir şekilde yaşadığın yerle, doğayla veya belki sadece yeni bir fikirle daha derin, daha e, duyusal bir bağ kurmanın yolları neler olabilir?
Belki de cevap sadece dikkatini bilinçli olarak farklı bir şeye çevirmekte yatıyordur, ne dersin?
Olabilir. Küçük bir adımla bile başlayabilir her şey.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.